Güzel bir içerik. Haydi bakalım. Hem öğreniyoruz, hem eğleniyoruz, hem de bayağı bildiğin bilgileniyoruz yani. Boş bir şekilde video izlemiyoruz.
Arkadaşlar ben Zafer Akçay. YouTube son beş videomun dördünü sansürledi.
Selamlar abim.
Bunun nedenini bilmiyorum ama bundan kurtulmanın yolu biraz size de bağlı. Daha çok abone olur, daha çok beğenir, daha çok yorum yaparsanız sanıyorum YouTube bunu bir işaret olarak görecektir. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yapmayanların da canı sağ olsun deyip
Saygılar abim. Linki atıyorum hemen. Zafer abime abone olun. Like, yorum.
başlıyorum bu videoya. Mert'in videosuyla bu kez başlıyoruz. Şehir içinde Mert sürüyor. Karşıdan da ışık geliyor. Kötü bir durum gerçekten. O biraz daha alçalınca hiçbir şey gözükmüyor.
Evet ya. Çok kötü ya.
Mert arabanın sağından geçip devam.
Aha. Direkt sağa döndü adam. Muhtemelen bu navigasyon olayı bak. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar ben gizli gizli motor sürüyorum evet. Ee, bu ben size bir şey diyeyim mi? Bu direkt navigasyon hareketi bak.
Gerçekten o biraz daha alçalınca hiçbir şey gözükmüyor.
Gidiyordu. Dönüşü keşfedemedi.
Mert
Dedi ki lan ya da bak ya navigasyon ya da lan ışıklarda beklemeyeyim şuradan uzayayım hareketi bak. Bu normal bir dönüş değil. Link gelmedi. Ünlem Burger King yazıyor.
arabanın sağından geçip devam edecek. Ama siz bir plan yaparken başkaları da başka türlü plan yapıyor olabilir. İşte o planları bizim öngörmemiz gerekiyor. Şimdi burada bakınız, arabanın yanına giriyorsunuz da e, senin planın Mert düz gitmek tabii ki.
Düz gidip araya girmek.
Küçüklükten faydalanıyorsun. Ama o adamın planı da oradan gitmek olabilir. İşte planlar çakıştığı an sizin başınız belaya giriyor.
Çakışıyor. Emre hoş geldin.
Soru basit.
Eyvallah. Geçmiş olsun kardeşim benim.
Döner mi diye soracaksın. Döner diye cevap vereceksin.
Dönerecek. Bak şu an bak Zafer abinin bu izlediğimiz üçüncü videosu.
O zaman işte bu,
Ne anladık? Ne anladık? Her ihtimali düşünmeniz gerekiyor. Sinyal minyal burası Türkiye diyor bak. Burası Türkiye. Her zaman her şey olabilir. Sen her zaman en kötüsünü düşün, ona göre hareket et diyor bak. Hep bunu söylüyor. Yani adam sinyal vermiyor. Dönmez o değil. Döner diyor.
bu kaza meydana gelmeyecek sevgili Mert. Tamam. Soru neymiş? Döner mi? Cevap neymiş?
Döner.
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 Muhammed'le şehirler arası yolda sürüyoruz. Duble yol galiba.
Duble yol.
Önündeki kamyonu solluyor. O sırada nasıl
Ciddi misin lan sen? Bu direkt ölüm ha. Otobüs şoförü ciddi katil. Bir kere sen otobüste bu hızla nasıl gidebiliyorsun buradan? Bayağı hızlı lan.
solluyor? O sırada nasıl anlatayım? Yani bu görüneni siz nasıl anlatırsınız?
Servisçiye bak.
Otobüsün nasıl geçtiğini gördünüz mü? Muhammed tırı sollarken. Arka kamera var. Bakalım mı? Bak şimdi. Muhammed sollamaya çıktı. Gelene bak, gelene.
Katil oğlum bildiğin.
Nasıl bir şey?
Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Ha, burada Muhammed ne yapabilirdi kendini korumak için? Tabii ki bizim sorumuz bu. Ben ne yapabilirdim?
Ne yapabilirdi?
Şimdi Muhammed bu sollamaya çıkıyor. Bulunduğu yer yanlış. Trafik boşluğu doldurur. O zaman Muhammed olması gerektiği gibi karşı şeridin ortasından sollarsa otobüs onu geçemez.
Ölür abi.
Ya da hiç çıkmayacak sollamaya. Ayna kontrolünü yapacak. Hızlı gelen otobüsü görecek ve sollamaya çıkmayacak. Bu iki olay da seni kurtarır. Ama sen bunların ikisini de e, yapmazsan bu durumda kalırsın.
Arasında olduğu için. Hmm.
Korkunç bir şey. Giden bir kamyon, sen gidiyorsun, solundan çok hızlı geçen bir otobüs var.
Çok korkunç bu arada ya.
Hiç istenmeyecek bir durum. Muhammed geçmiş olsun, o da zaten atıyor kendini kenara.
Çok geçmiş olsun bu arada harbiden. Ben bir durur var ya bir, bir, bir nefeslenirdim.
Ya evet, bu konuda biraz konuşmak istiyorum. Siz görüntüleri izleyin ama ben size bir şeyler söyleyeyim. Arkadaşlar didişmeyin. Yani trafikte hiç tanımadığınız, ne olduğunu bilmediğiniz insanlarla böyle hır gür, laf dalaşı, şudur budur.
Çok doğru. Hiç değmez.
Ya yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
Aa baba baba iniyor la adam.
Bakın o bu iki kişi var ya, bir daha belki de ömürlerinin sonlarına kadar bir daha birbirlerini görmeyecekler.
Bir daha karşılaşmayacaklar bile. Baba baba baba.
Yani şuradaki bir anlık sinir insanları ne hale getiriyor görün. Şimdi kim haklı kim haksız onu bilmiyoruz. Ama seyrettiğimiz şeyin insani bir yönünün olmadığını biliyoruz.
Baba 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 baba.
Şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuz gibi trafikteki şiddete de şiddetle karşıyız. Ama buna sebep olmayın ya. Bir söylemeyi verin, tutun şu dilinizi. Aman bir deyip bir yürüyüverin.
Abi trafikte gerçekten hani hahu deyip geçeceksin. Duymazdan geleceksin. Adam sana küfür etmiştir. Duymamış gibi davran geç. Bak çok ciddiyim ha. Buna bazen tabii ki de biz de böyle konuşuyoruz ama tabii ki de kendine hakim olabil olamayacağın zamanlar olabilir. Psikolojin bozuktur. O gün kötüsündür. Borcun vardır. Derdin vardır. Yani normalde zaten bu iki kişinin de ben normal hayatlarında çok böyle atarlı giderli kavgacı değil de ikisinin de kötü günüdür, odur budur ama ne olursa olsun yapmamak lazım. Bir de gerçekten bir daha görmeyeceğin bir adam. Hayatın boyunca bir daha karşılaşmayacaksın ya. Aleykümselam.
Böyle yapınca iyi mi oluyor?
Ankara burası ha.
Buğra'nın zor videosundayız. Neden zor anlatacağım şimdi. Bakın Buğra gidiyor. E, sürat de yerinde maşallah. Bir dağ yolu, bir ara yol, geliş gidiş
Ya bir de arkadaşlar karşındaki kişiyi bilemezsin. İt midir, çakal mıdır? Anası mı ölmüş, babası mı ölmüş, yeni iş yerini mi batırmış? Adamın hiçbir şeyini, o da seni bilmiyor, değmez.
dar. E, asfalt da biraz kaygan belli görüntüden. Buğra bu sağ virajı dönerken bir anda bir korku geliyor. Gaz kapanıyor falan. Bir şeyler oluyor derken Buğra yerde.
Neden? Allah'tan araba yokmuş karşıda.
Bakın asfaltın parlaklığını görüyor musunuz? Bu parlak asfaltta yani ne lastik tutar ne fren tutar. O yüzden dikkatli olun. Yavaş gösterimde. Bence önce arka fren geliyor. Onunla yetinmeyen Buğra'nın ön freni sıktığı an ön teker kilitleniyor ve düşüyor. Benim yorumum bu. Geçmiş olsun.
Vallahi geçmiş olsun. Allah'tan karşıda araba olmuyor böyle durumlarda.
Fatih kırmızı ışık yeşile yanıyor. Öndeki motorcu Fatih falan yürüyorlar ama yani akıllara durgunluk bir öndeki motorcu Fatih falan yürüyorlar ama yani akıllara durgunluk bir kaza yaşanıyor.
Ay! Dalgınlık.
Tamam, kamyonet kırmızıda geçmiş, suçlu falan ki o arkadaşımız kamyoneti hiç görmüyor.
Ama önündeydi. Dalmış dalmış.
Yani hiç mi görmüyor? Bir, bir alalım başa bir dakika.
Kafa gidik demek ki.
Evet. Şimdi durun bir dakika şuradan. Evet bak şimdi. Tamam onlar geç kalmışlar falan ama bu kadar taşıt var burada.
Görüyor ya gözünün önünde.
E onlar bir geçecek. Şimdi öndeki arkadaşım oraya da bakıyor.
Dönecek mi sandı acaba?
Kask falan da yok kafada. Bunu göre göre kamyonetin üstüne gitmek nedir ya? Sen bir dur. Bir geçsinler. Hata yapmışlar. Tamam eyvallah. Ama bu böyle bazen sorular cevapsız kalıyor.
Selamlar, aleykümselam, hoş geldiniz.
<laughs> Ne soru sorayım ben burada? Bu cevapsız kalıyor. Yani bu saçma sapan bir kaza. Ya tamam hatalı. E bırak geçsin gitsin.
Evet evet, hatalı da olsa gaz mı takıldı bilmiyorum ki.
Ne var ki?
Ben bir anlık dalgınlığı da gelmiş olabilir ya. Çünkü son anda tepki veriyor.
Burak önündeki pervane çok güzel.
<laughs> Harbi lan.
Şimdi sinyalini veriyor.
Çok tatlıymış.
Bir araba, ah, teyzem çıkıyor aniden.
Teyzem aman aman.
Burak korkuyor. Motor stop ediyor. Dikkat dağılıyor derken
Harbi dikkat dağıldı oğlum. Bu dikkat benim de dağıldı.
aniden Burak korkuyor. Motor stop ediyor. Dikkat dağılıyor derken araba gelip güzelim Harley'e bir patlatıyor. Burak da cıvıl cıvıl bu arada.
Bu Harley'in hangi motoru bilenler? Naked mi oluyor bu? Racing mi oluyor? Ne? Bilmiyorum ki. Harley'in gerçi racing'i falan var mı bilmiyorum ki.
Araba gelip
Ne oluyor bu? Chopper. Racing'i yok değil mi Harley'in? Chopper. Chopper bu şey zaten. Kar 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 değil mi?
güzelim Harley'e bir patlatıyor. Burak da cıvıl cıvıl bu arada.
Pahalı motor değil mi?
Bak şimdi. Evet şu e, kenarda park etmiş olan ki orası yaya geçidi. Park etmiş olan araç yüzde yüz suçlu. Yüzde yüz. Teyzeye de çarpabilirdi Burak. Orada durması gerekir ama sonrasında zaten dikkat dağılıyor. Stop ettirince motoru. Kendisinde bir şey yok Allah'tan. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Yine Uğur'un bir videosu. Uğur kırmızı ışıkta yeşili gördü.
Gördü.
Etrafını da bir kontrol etti. Hareket etti. Sağa dönecek.
Evet.
Tamam. Uğur'un daha önce de videosu vardı. Motorundan hatırlarsınız değil mi? Sağa dönüyor.
Evet.
Sağ bir bulvar. Ayrılmış bir yol. Gidiyor.
Gidiyor. Araba hızlı geliyor.
Ha.
Durmuyor.
Şimdi. Hmm.
Burada kim hatalı abi? Zafer abi.
Ama yani benim önceliğim var yani.
Uğur diyor ki benim önceliğim var yani diyor. Nereden önceliği var Uğur'un?
Durmuyorsun bir daha amına koyayım ya.
Bakalım mı?
Bakalım abi.
Tabii ki var Uğur'un
Varmış bak. Demek ki bir yerde levha var.
önceliği. Ama daha öncesinde başka bir şey göstereceğim ben size.
Buyur abi.
Çok güzel bir levha bu. Şimdi bak gel duralım şurada. Bak sağdaki levhayı görüyor musunuz? Okla
Aa, yayaya öncelik ver. Uğur Bey yayaya öncelik vermedi mi?
gösterdiğimi. Sağa dönüşte yayaya yol ver diyor. Yani Uğur yavaşlayacak, yol verecek. Uğur da kovalıyor adamları.
<laughs>
Adamlar zor kaçıyor.
Harbi kovalıyor bu.
Uğur yavaşlayacak, yol verecek.
Bu. <laughs>
Uğur da kovalıyor adamları. Adamlar zor kaçıyor. Ya dur orada bekle. <laughs> Neyse. Şimdi Uğur neden
Aa, yalnız dünkü izlediğim videodan sonra bu dahil olma. Yo, dur bakayım bir dakika ya. Zafer abi anlatıyor zaten. Mert sen kimsin konuşuyorsun şu an? Sus bir.
haklı? Bak levha diyor ki sen ana yoldasın. İleriden bir tali yol bağlanıyor.
Tamam.
Yani Uğur ana yolda.
Ana yoldayız.
Üstünlük onda.
Tamam, üstünlük bizde.
Eşit yollarda bile olsa yine Uğur öncelikli ama burası bir ana yol.
Evet.
Zaten şu girilmezin altında ters göremediğimiz sekizgen levha dur levhası. Araç tümüyle hata.
Hatalı.
Ama çarpışsalar bunun hiçbir önemi yok.
Ama yani benim önceliğim var yani.
Aynen öyle.
O yüzden Uğur'cum sen yine de sağa sola dikkat et.
Dikkatli ol.
Ama burada haklısın.
Haklı.
Gece sürüşü Fatih. Karşıyaka girişi burası İzmir. Şimdi buradan gidiyor Fatih.
İzmir Karşıyaka.
Orada bir karartı var.
Yolda durmuş abi, yavaşla yavaşla, o duracak belli.
Fatih yavaşlıyor. Kocaman bir araç. Bir de böyle
Ne yapıyor? Ha
üstümden geç mi diyor, arkadan geç mi diyor. Arkadan geç diyor.
Üst geçitten mi çıkayım diyor. <laughs> Abi sen ama yola çıkmadan yolu kapatıyorsun ya.
Vay bu motorcular diyor sonra. Tövbe tövbe. Bunu seyrediyorsan güzel kardeşim bak ben sana bir şey öğreteyim mi?
Böyle bir hakkın yok abi senin.
Seyret de öğren.
Bak.
Arabacı. Bak burada çift çizgi var. Senin o yoldan çıkıp buraya geçmen zaten yasak.
Geçme hakkı yok.
Orada levhalar var. Ben çok iyi biliyorum o sokakları.
Hakkı yokmuş zaten direkt.
Hem suçlusun hem güçlüsün ya. Yolun ortasında durup geçilmez yerden geçip orada kazaya sebep olsan ne olacak?
Hakkı bile yok.
Of.
Normalde yani orada kaldırım bile döşe, döşe ya kaldırım olduğunu düşün orada. O iki çizgi kaldırım anlamına geliyor. Bence öyle. Ses full.
Gündüz gözü Çağrıcan, en sağda Çağrıcan. Sola geçmeye çabalıyor. Hakikaten sola geçiyor.
O ne la?
Orada araba geri geri geliyor. Ha? Karışık bir durum.
Abi Zafer abi sen zaten anlatacaksındır ama bence burada iki taraf da hatalı ya.
İkisinin oradan gitmeye hakkı yok. Var mı?
Orada araba geri geri geliyor. Ha? Karışık bir durum. Ama bu tencere kapak.
Tencere kapak.
<laughs> Bakın Çağrıcan ne iş var orada?
<laughs>
Ayrım. Orası ana yol ayrımı bak. İleride otoyol ayrımı yani. İki şerit otoyola gidiyor. Senin orada ne işin var? Taralı yerden geçiyorsun. E o da durmuş orada. Oho. Çağrıcan gitme oralardan. Mustafa ile gece sürüşü. Karanlık.
Farlar yanmıyor mu?
Hakikaten karanlık. G P S süretini de gönderdi. Selektör melektör yapıyor Mustafa sinyal veren araca. Evet, araç hatalı.
Hatalı.
Tamam ama bak şimdi al geri bak şimdi. Burada sinyalini gördü. Mustafa yavaşlasa, yirmi kilometre yavaşlasa, o araca yol verse, araç hatalı ama yolu şaşırmış olabilir. Geçse, Mustafa da yoluna devam etse gitse, mutlu mesut, kibarlık yaparak olmaz mı?
Ne kaybeder? Ne kaybeder? Ne beklenir? Aha benim mekan geldi.
Bekleyenlerin serisi ne beklenir geldi. Şimdi Alper sağdan ağrı böyle tın tın gidiyor. Bir şey bekliyor çünkü büyük ihtimal. Ben de size soruyorum ne beklenir? Ha burası Transfagaraşan bu arada.
Koyun sürüsü geçiyor.
Romanya geçit.
Koyun sürüsü.
Bak şimdi motorcu o değil o değil. Bak ileridekine bak. İleridekine bak. O bir ayı.
Ayıya bak. <laughs>
Hani ayı çıkabilir falan espri yapıyoruz ya biz.
Bir de yavru gibi.
İşte orada çok oluyor ama bizim de karşımıza çıkmıştı. Orada ayılar biraz da uysallar Allah'tan saldırmıyorlar. Bak bak gideceği yer de yok ha. Orada duruyor görüyor musun?
Gelir mi gelir ha.
Neymiş? Dikkat ayı çıkabilir. Kubilay'la devam edelim. Çok şeritli bir yol. Katılımlar var falan. Kubilay gidiyor. Trafik sıkışık. Durduk. Ne bekliyoruz? Şimdi sağ taraf katılım yeri.
Vallahi ben burada ne beklerim? Hiçbir şey beklemem.
Kubilay sağ şeritte.
Ya şuradan çok hızlı bir araba gelecek ya da şuradan çok hızlı bir araba gelip şöyle motor mu acaba?
Ee, evet. Oraya bak burnunu sokan bir araba var ya.
Ne yapıyorsun da?
Ya pes ya. Ne yapsın Kubilay? Puf yok mu olsun?
<laughs>
Mahmut. Dört şerit yol. Islak mıslak. Soralım ipucu kendi içinde ne beklenir deyip beş saniyeyi verelim.
Islak bir yol dedi.
Mahmut burada ne beklemeliydi?
Buradan biri mi kayacak? Biri mi kayacak?
E tabii ki sinyalsiz, sabahsız böyle sağ haş diye giren arabayı. Mehmet'leyiz. Eller cıvıl. Mehmetciğim sana denk geldik bu sefer.
Cıvıl.
Hadi bakalım ne bekleyeceğiz? Frene gitti, iki el yavaşladı. Dolmuş yani güzel bir durmuş.
Arkadan biri gömecek herhalde.
Karşıdan ya da sağdan ya da soldan ya da arkadan.
Arkadan biri gömecek herhalde.
Ne beklememiz gerekir?
Arkadan biri giriyor.
Ha? Bildin mi?
Bildim.
Şimdi hakikaten oho diyor da o da ben ne yapayım diyor.
Harbiden oho.
E bekle diyor o da, beklesene.
Dayıyla birlikteyiz. Eski motoru dayının. Arkadan herhalde bir selektör falan görüyor.
B M W motoru.
Şöyle
B M W motoru pahalı mı arkadaşlar? Pahalı gibi ha. Ben hep niyeyse B M W motorları pahalı gibi geliyor bana. Çok pahalı gibi geliyor hem de. Evet, bayağı pahalı. Hem de nasıl abi?
bakıyor. Oo, sağdan yapıştırdı gitti amca. O da bir şerit değiştiriyor. Hadi bakalım. Bak bak.
Bak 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 bak. Bu, bunun bildiğin dört şerit geçiyor neredeyse ya.
Kaç şerit saydınız mı? Üç şerit bu tarafa. Beklenir mi? Beklenir. Çağrı.
Evet, Hindistan'a hoş geldiniz.
<laughs>
Kural yok, kaide yok, ışık yok. Orman kuralı, güçlü olan önce davranan hayatta kalır.
Maalesef biraz öyle. Maalesef.
Tam Zafer Akçay Hoca'ya atmalık, yemin ediyorum. Herkes birbirine bakıyor böyle. Geçiyor musun? Bak geçeceğim ben falan bakışı yapıyor.
Ama Zafer Akçay Hoca da bunları görünce üzülüyor, utanıyor, sıkılıyor.
Ders vakti.
O zaman geçen İzmir'e gitmiştik arabayla. Hava çünkü kırk derece civarıydı. Biraz da eşya götürdük. Şimdi orada giderken Fulya bu videoyu çekti.
Fulya ablam.
Durduralım. Evet, soruyoruz. Bu tabela nedir?
Bu tabela şudur abi. yüz yirmiyi ne olursa olsun kuralları harcayacak bile olsanız yüz yirmiyi geçmeyin, çok tehlikeli bir yol demek.
Bu tabela nedir? E, siyah şerit var. bir iki sıfır rakamları var içinde. on iki sıfır olabilir, yüz yirmi olabilir. Nedir? Bilemeyenler için bir başka tabela daha getireceğim. Çünkü birbirleriyle birleşik bu tabelalar. Bak geliyor. Geliyor, dur dur, dum. Ha, bu sefer içinde bir iki sıfır ya da yüz yirmi yazıyor.
iki kilometre boyunca yüz yirmi kilometre sakın geçme diyor ya.
Etrafında da kırmızı şerit var.
Sakın geçme diyor. Geç, geçersen çok sıkıntı olur diyor.
Altında da iki kilometre yazıyor. Nedir? Bu siyah beyaz. Ortada bir şerit. Diğerinde şerit yok. Direkt yüz yirmi yazan etrafı kırmızı bir şey. Nedir bunlar? Arkadaşlar şimdi genel anlamıyla bir şeyde kırmızı varsa bir tahdit vardır. Yani sana bir hop dur der.
Hop dur dedi.
Kırmızı içinde yüz yirmi azami süratin yüz yirmi olduğunu, yani bu yolda en fazla yüz yirmi ile gidilebileceğini söyler.
Tamam, doğru.
Daha sonra gelen ve siyah beyaz olan
Ha, o yüz yirmi cezasından çıktın artık, kökte kuralları da o yüz yirmi yasağı bitti.
üstü çizili kırmızı şey, siyahsa yüz yirmi sınırlamasının tahdidinin sona erdiğini söyler.
Peki Zafer abi neden yüz yirmi? Yani yolda bir sıkıntı olduğu için mi? Rüzgarlı bir yol mu? Yani neden maksimum yüz yirmi?
Artık yüz kırka çıkabilirsiniz demektir o. Çünkü bazı otoyollarımız İzmir dahil birçok yerde yüz kırk oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
yüz yirmi sınırlıyor. Yani en fazla yüz yirmiye git iki kilometre diyor. Ondan sonra siyah beyaz yüz yirmiyi görünce yapıştır diyor, yüz kırkla git diyor.
Sonra yüz kırka çık diyor. iki yüz iki yüz elli.
Kime diyor? Otomobillere, birinci sınıf araçlara. Sana diyor mu? Demiyor. Sen motorcusun.
Motorcu ödemiyor.
Senin oradaki azami süratin yüz. yüz, yüz. Sadece yüz. Arabada öyle.
Motorcular da Zafer abi çok hızlı gidiyorlar ha yani. Geçen otoyolda dönerken bir gördüm. Vallahi adam yuuu diye geçiyor ya. Hiç mi şey olmuyorsunuz, korkmuyorsunuz ya?
yüz yirmi, yüz kırk falan. Sen yüz. Aslında bütün çabamız ve yetkililerden ricamız L üç sınıfı motosikletlerin arabalarla aynı düzeye çıkartılması.
Artması lazım.
Yani bölünmüş yolda yüz on olalım biz de. Değil mi? İşte otoyollarda yüz yirmi olalım biz de. Tek istediğimiz bu. Çünkü biz otobüsle kamyonla aynı olduğumuz zaman çok büyük risk alıyoruz. O yüzden bizi L üç sınıfı motosikletleri sizden ricamız Avrupa'nın birçok ülkesinde olduğu gibi eşitlemeniz. Yani otomobille motosikletin azami hızı eşitlenirse inanın e, güvenlik açısından, trafik güvenliği açısından çok önemli bir adım atılmış olacak ve motorcu arkadaşlarım da yeterli sürate ulaştıkları için sürat aşımına gitmeyecekler.
Evet. Motorcular zaten hep kurallara uyuyor.
Çünkü bir otoyolda bir motosiklet yüzle gidemiyor. Gittiği zaman risk yaşıyor.
Doğru.
Otobüsler geçiyor, kamyonlar geçiyor. Risk yaşıyor. O yüzden o da diyor ki aman ha yüz bir ha yüz elli. Böyle oluyor. Eğer bir sevgili yetkilimiz bizi dinliyorsa ricamızı belki yerine getirir. Neden olmasın? Hadi iyi sürüşler.
Saygılar abim. Kanal çok iyi kanal ya. Harbi mükemmel kanal ya.